Kısa bir vlogdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere boş ev turunu göstereceğim. Tadilat aşamasındayız. Nişanlım orada. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Ee, evimizin tadilat aşamasını göstereceğim. İlk hali olacak bu. Mutfağımdayız. Belki benim için en önemli olacak yer burası. E, mutfağın ilk halinin ba-, e, videosu yok. Fotoğrafları vardı ama olursa işte eklemeye çalışacağım. Şöyle göstereyim size. Ara ara kesitlerini. Buraya buzdolabı, ankastre fırın ve mikrodalga düşünüyoruz. Aynı zamanda kiler dolabı olacak burada. Burada da mutfağımız. Bayağı yıkım falan oldu burada. Mesela şu arada bir duvar vardı, o yıkıldı. Burada tezgah olacak boydan boya. Şu köşede de birazcık hani çıkıntı olacak. Yukarısı full dolap. Yukarıya doğru dedik. Renkleri konusunda sürpriz yapacağım. Ama az çok benim hani aldığım materyallerden zaten biliyorsunuz. Buradan çıkayım. Balkonunu sonra göstereyim size. Şurası banyo ama banyo gözüküyor mu? Bence gözüküyor. Banyoda da bir takım yerler kırıldı. Burada tuvalet olacak. Duşakabin değişecek. Şurada komple. Flaşımı açayım. Evet. Bu şekilde. Bu duşakabin gidecek. Bunun yerine sıfırdan yukarıya cam bir şey düşünüyoruz. Duşakabin. Buradaki duvar yıkıldı. Burada da ayna falan vardı. Onlar gitti. Lavabo gitti. Şuraya dolap dedik. Buraya dolap olacak. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi burada olacak. Üzerine kapakla kapatılacak burası. Yani görünmeyecek. Zaten bitmiş hali ve diğer kısımlarını da gösteririm. Ee, burası çocuk odası olarak düşündük burayı. Şuraya bir dolap falan yapılacak. Burayı çocuk odası olarak düşündük. Dedik şimdiden kalsın. Parkeler olduğu gibi kalacak. Size giyinme odamı göstereyim. Giyinme odam burası. Buraya laminant olacak. İşte buraya dolap düşünüyoruz. Bu kısma da çalışma masası falan düşünüyoruz ama bakalım nasıl olacak yani. Hep beraber göreceğiz.
Yatak odası. Yatak odasının başlığı buraya gelecek. Yani yatak başı burada olacak. Ben iki iki ya da yüz seksen iki düşünüyorum ama yine de bir bana <laughs> yorumunuz ya da bir fikriniz varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Burası da bu şekilde. Buradaki nem alan yer düzelecek tabii ki. Buraya da laminat yapılacak. Şu an halı flex var. Onun dışında <laughs> nişanlım da o. Yatak başlığımız buraya gelecek. Burada hiçbir dolap olmayacak. Komodinler dışında. Belki olursa bir de şuraya bir çekmece olur ama ben burayı genelde şey düşünüyorum. Berjer. Buradaki taşlar da değişecek komple salon. Ee, onun dışında başka ne var? Burada bir vestiyer olacak. Buradaki borular da kapanmış olacak. Hatta şuradaki detayı bile, şuradaki detayı da kapatacağız yani. Komple vestiyer olacak. Bu borular kapanmış olacak. Küçük tuvalet var burada. Onu göstereyim. Işıkları yanıyor mu bilmiyorum ama artık elektrik yok çünkü evde. Küçük tuvalet de bu şekilde. Buranın rengi mor, lila. Burada bir değişiklik olmayacak. Sadece şu tuvaletler, lavabo falan değişir. O kadar. Burası da salon. Bu da salon bu şekilde. Salonda da çok büyük sürprizler var. Her şeyi söylemeyeyim. Ama e, bayağı yıkım döküm oldu. Bunlar da sisterelenecek. Bunlar da. Yine ayrıca size gezerim. Şuradaki dolabı kullanmayı düşünüyoruz. Spotları var. Bunun rengi, her şeyi değişecek. Kapakları komple değişecek. Balkonumu merak ediyordunuz. Balkona geçelim dilerseniz.
Balkonda manzarası bu şekilde. Nerede olduğunu sormayı söyleyemem. Çünkü evimin yerini öğrenmesini istemiyorum haklı olarak. Burası mutfaktan da salondan da iki tane giriş kapısı var. İşte o meşhur kahve köşesini nasip olursa buraya yapacağız. Manzaramız da bu şekilde. Çok güzel. Burası site içerisinde bir yer. Ama sormayın dediğim gibi. Şöyle de mutfağın diğer bir bakış açısı alanı bu şekilde olacak. Şuraya bir yere, şuraya bir yere masa koyarız gibime geliyor. Bu tarafa. Aynen şu tarafa masa gelecek yani. Artık nasıl bir masa olur bilmiyorum. Benim tezgah da normalden daha da yükselecek yani. Dolap falan. Bakacağız bakalım bir. Evet. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. O zamana kadar lütfen kanalıma abone olun. Başka vlog istiyorsanız yine onu da yorumlara yazın. Onun dışında sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.